Ruhunu satan adam. Faust, Johann Wolfgang von Goethe. İnsan her şeye sahip olabilir mi? Bilgiye, güce, zevke. Peki bunun bedeli ruhuysa? Bu video Goethe'nin Faust adlı eserinin özetidir. İnsanın sınırlarını ve arzularını sorgulayan bir hikaye. Johann Wolfgang von Goethe, Alman edebiyatının ve dünya kültür tarihinin en büyük isimlerinden biridir. Şair, oyun yazarı, düşünür. Faust, Goethe'nin hayatı boyunca üzerinde çalıştığı ve insanlık durumunu anlattığı en büyük eseridir. Ana karakterler: Faust, bilgili, entelektüel bir adam. Hayattan tatmin olmayan bir ruh. Sürekli daha fazlasını ister. Faust'un sorunu, bilmek yetmez, yaşamak ister. Mephistopheles, şeytanın temsilcisi. Zeki, alaycı ve kurnaz. Faust'un zaaflarını çok iyi bilir. Gretchen Margarete, saf ve masum bir genç kız. Faust'un tutkularının kurbanıdır. Detaylı özet. Faust her şeyi bilir ama mutlu değildir. Çünkü bilmek yetmez, yaşamak ister. Tam umutsuzken Mephistopheles ortaya çıkar. Bir anlaşma yapılır. Faust dünyada mutlu olursa, dur ne güzelsin derse ruhunu kaybedecektir. Faust gençliği, zevki, gücü tadar ama bu yolculuk Gretchen'in hayatını mahveder. Gretchen trajedisi. Gretchen ailesini kaybeder, toplumdan dışlanır, akıl sağlığını yitirir. Faust zevk peşindeyken başkalarının hayatını yakmıştır. Bu noktada roman şunu sorar: İnsan kendi mutluluğu için başkalarını feda edebilir mi? Romanın ana temaları, insanın sınırları, İnsan her şeyi ister ama her şey insana iyi gelmez. Bilgi her şeyi çözmez. Gerçek sınav şeytanla değil, vicdanladır. Arzu bitmez. İyilik ve kötülük. Mephistopheles, ben kötülük isterim ama çoğu zaman iyilik doğar. Ruh ve ahlak. Faust'un yolculuğu dışsal değil, ahlaki bir sınavdır. Faust ne anlatıyor? Faust bir şeytan hikayesi değildir, bir insan hikayesidir. Goethe'ye göre insanı kurtaran şey sürekli arayış içinde olmasıdır. Faust'un sorusu bugün hala geçerli. İnsan ne kadarını istemeli? Bir sonraki durakta başka bir dünya klasiği var. Takipte kal.